Çiğdem. Hadi bak lütfen senin için de değişiklik olur.
Kürşat. İstemiyorum. Ya kendimi iyi hissetmiyorum, anla.
Aslı Hanım da aramış. Rica etmiş. Ayıp olur. Hadi gidelim.
Kürşat, lütfen. Bana bunu yapma, lütfen.
Çiğdem. Bak burada durup bütün gün kurup kurup çözmeni istemiyorum. Ya hadi gidelim, senin için de bir değişiklik olur. Bir hava alırız. Hadi. Hadi gidelim.
Bu çok zor. Anlamıyor musun? Bu çok zor Kürşat. Ya sen gitsene. Sen git. Hayatına devam et. Lütfen benden de uzak dur artık. Git.
Çiğdem. Lütfen. Bak ben pek fazla lütfen diyen bir adam değilim. Hatta daha önce lütfen dedim mi ondan bile emin değilim. Ama sana söylüyorum işte. Lütfen. Bana git diyorsun. Hayatına devam et. Kızım benim senden başka bir hayatım yok ki. Kürşat senden önce nefes alıyor muydu ki hayatına devam etsin? Ne hayatı? Çiğdem. Çiğdem gitmem. Asla gitmem. Seni bırakıp gitmektense nefes almaktan bir kez daha vazgeçerim daha iyi.
Kürşat.
Çiğdem Teğmen'im, Kürşat Teğmen'im hazırsınız, gidebiliriz.
E hadi. İnsanları bekletmeyelim.
Hop. Tamamdır ya. Ne demiş Serdar Üsteğmen tam olarak?
Kağan Yüzbaşı ile Aslı Hanım bizi kahvaltıya çağırmışlar.
Ve?
Ve mi? Ne ve lan?
Arkadaş bizi davet etti mi diye soruyorum. Allah Allah ya. Gidip kapıda kalmayalım, bu kadar süslendik şimdi.
Yani ben öyle yorumladım.
Sen öyle yorumladın.
Bence de öyle komutanım. Bu açıkça bir davet.
Ya beyler, adam çağırmış işte. Ne yapsın koskoca komutan? Yalvaracak mı size bir de? Gidiyoruz. Hazırlanın.
Ya ben ne bileyim ayıp olur mu diye şey ettiriyorum yani.
Komutanım, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Komutanım.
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 Ayıp olur mu?
Yani şimdi davete gitmemek çok ayıp.
Ayıp işte. Evet.
Çok kaba bir hareket olur. Özellikle komutanın davetine gitmemek çok kaba bir hareket. Büyük hayvanlık olur. Gidelim. Gidelim, kaba olur. Kılıç, son hazırlıklarımızı yapalım.
Biz kime süsleniyoruz ya?
Şey işte, kime?
Neyse.
Kime süsleniyorsun İlyas?
Neyse komutanım, hadi gidelim.
Komutanım süslenmek lazım.
Dur, dur.
Abi ne oluyor ya? Burası değil mi?
Kaptan, geri al be. Hadi be. Heh, az geri al.
Niye geri alıyor ya? Dur abi dur, abi dur tamam, tamam. Allah Allah, iner misin Serdar?
Ben hiç aç değilim ki. Kahvaltı da yapmam ben zaten, sevmem.
Ne yok ya, yürü. Serdar saç. <laughs> Günaydın, ne yapıyorsunuz? Ay. İyi misin ben? Ay. Merhaba.
Geçmiş olsun.
Hadi girelim içeri. Hadi Serdar. <laughs> Ya yürüsene sen, niye böyle yapıyorsun?
Ben bakarım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba abi.
Çıkarma lütfen. Gel.
Gel kardeşim. Ne haber? İyi kardeşim, iyi geç.
Merhaba. Merhaba abicim. Abicim. Merhaba. Hoş geldin. Misafirliğe geldim. Hoş geldin.
Rahatınıza bakın.
Niye geldin?
Nereye?
Buraya.
Yenge Kürşat'la çağırınca ben de öyle sandım.
Ne sandın?
İşte tim olarak buraya davetliyiz sandım.
Pardon.
Bandana. Hı. Bombacıyla keskin nişancıyı da getirseydin. Kahvaltıya böyle mi geldin lan?
İşte hepsi geliyor zaten onlar da.
Ne diyorsun lan sen?
Yıldız. Yıldız. Serdar.
Kağan komutanım.
Bana bak. Eveleyip geveleme senin canını okurum. Yıldız ne alaka, niye burada?
Ha, o Yıldız mı? Bizim Yıldız. Abi ben köşeye dönüyordum, bununla karşılaştık biz. Dedim nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun Yıldız? İyiyim dedi, hastaneye gidiyormuş. Akıl bir karış havada. Bugün pazar. Ne hastanesi dedim. Dedim bak o bugün pazar günü dedim. Ha öyle mi dedi. Sen ne yapıyorsun dedi. Dedim Kağan yengemle, yani Kağan komutanımla Aslı yengem kahvaltı veriyorlarmış. Timce bizi davet ettiler. Öyle sanmıştım ben. Dedim sen de gelsene, bir deri bir kemik kalmışsın. Bu ne abi? Bu kahvaltı etmiyor, ben sana söyleyeyim. Şunu.
Bana bak. Seni üst kata çıkartırım. Eşek sudan gelene kadar döverim.
E hadi ama soğudu her şey.
Yenge.
Ya buna baksana, ipini koparan geliyor.
Aa, çok ayıp ama.
Ya kızım bir tek benim pazarım var, bilmiyor musun? Al işte buyur.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun.
Saygılar yenge. Geçin.
Buyurun. Ne iyi ettiniz geldiğinizde. Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Merhaba.
Teşekkürler. Ne güzel kokuyor.
Yengeciğim merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Zeytinler yemlik mi? Merhaba. Şöyle bırakayım.
Kaan'cığım şunu da alır mısın lütfen? Oturun lütfen, rahatınıza bakın. Buyurun lütfen, oturun.
Yemlik mi? 10 numara.
<laughs> Ay.
Benim ekmek falan almam lazım ya. Bu kadar adam ne yiyecek abi? İçim şişti ya. Yani yemin ediyorum içim şişti, yemin ediyorum.
Lan ev ev değil, Karacabey'e ara pansiyon ya. Anasını satayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.